Bu kurtarma üçgeni. Gençlerimiz bazen merak ediyor. Efendim? Yağını kontrol ediyorum, pompanın yağını. Motorun yakıtı var mı diye onu kontrol ediyorum. Ve ondan sonra tamam pompa motorunu. Diğer herhangi bir çalışır aksamında bir sıkıntı var mı diye ona da bakıyorum. Oruçoğlu köyünde doğma büyüme İsmail Alkan. Buraya ihbar gelir telefona bize. Genelde telefona ihbar gelir.
Nasıl gönüllü itfaiyeci oldunuz?
Devletimiz bize dedi ki gönüllü olacak mısınız diye sordu. Biz de olacağız dedik ve bize gerekli eğitimler verildi, dersler verildi. 105 saat eğitim gördük ve sertifikalarımız verildi. Kimliklerimiz verildi ve bu istasyon yapıldı. Bize temelden beri ben de hatta bazı derslere buradan diğer köylerde de eğitimler verildi, dersler verildi. Bazı dersleri ayrıca oralara da gidip takıldığım mevzuları falan öğrendim. Tekrar derslere girdim falan. Bu şekilde 2013'tü galiba, 7-8 yıl oldu.
Kaç seneden bu işi yapıyorsunuz?
Bunu devam ettiriyoruz. Sağlığımız el verdiği sürece de devam edeceğiz inşallah. Genelde orman, baca yangınları, ev yangını oluyor yani, ot yangını. Ve etkili bu aracımız da hakikaten bayağı etkili. Hiçbir şey yapamasak da biz o bölgeye ulaştığımız zaman hiç olmazsa hızlı bir şekilde önlüyoruz, durduruyoruz yani. Ve desteğe yardımlar Ömerli'den, Şile'den yardımlar geliyor ve etkili oluyor. Çok etkili olabiliyoruz yani bu sayede.
Peki bunun dışında neler yapıyorsunuz?
Bunun dışında arıcılık yapıyorum, arıcıyım. O meslekle uğraşıyorum. Başka bir şey yapmıyorum.
Yani şunu
Boş zamanım yok sayılır. Burada güzergahımda kendi arılarıma giderken, sade burada değil zaten. Bu istasyona 1 kilometre uzakta, tepede arılarım var. Gider gelirken çöpleri de toplarım. Ne bileyim, çevremi elimden geldiği kadar mümkün mertebe temiz tutmaya çalışıyorum. Evdeysem işte denedim daha önce en hızlı istasyona nasıl gelebilirim diye. Otomobille, bisikletle, koşarak denedim. En hızlı bisikletle geliniyor. Ben de bisikletime binip istasyona geliyorum. Ve 1 dakika toplam 35 saniye, 1 dakikada çıkış yapabiliyorum buradan.
İhbar nasıl geliyor size?
Telefona geliyor. Bizim santralden, gruptan telefona gelir. Biz hemen bu dediğim şekilde istasyona gelip olay yerine intikal ediyoruz hızlı bir şekilde. Vallahi bu memleket hepimizin, yani burası yandığı zaman ciğerimiz yanıyor yani. Ciğer bu, yani orman. Yani bunu herkes biliyor. Daha dikkatli ama hakikaten şu son zamanlarda bayağı azaldı bu. Çevresine biraz daha dikkat etmeye başladı insanlar.
Peki
Tabii daha da dikkat etse daha iyi olur. Yani.
gönüllü itfaiye.
Tabii ben çocukluğumda burada orman yangınlarında bulundum. İşte gördüm orada gözümle. Yani bunu görmek mi lazım illa bilmiyorum ama yani yılanlar, kaplumbağalar, ertesi gün mesela bakıyorsun ağaçta yılan yanmış, kaplumbağa yanmış, toprak yanıyor. Yani hayat yanıyor. Toprak yandığı zaman biz yanıyoruz yani. Biz işimiz bitiyor. Olsunlar tabii ki. Yani çok güzel, ulvi bir meslek. Çok yüksek sevaplı. Ne bileyim.
Böyle bir şey yani bu. Bunu nasıl anlatılabilir bir şey değil. Bu gönül meselesi.
İsmail Alkan kardeşimiz gönüllü bir itfaiyeci. Çok titiz ve temiz bir arkadaş. Sürekli yangınlara müdahale eden bir arkadaş. Orman yangınları olsun, ev yangınları olsun, hayvan kurtarmayı olsun, her türlü yardıma koşan bir arkadaş. Yani gönüllülük esasında en iyi yapan bir arkadaşımız.